Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kadar. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi. Pastam da pembe. Çilekli. Vay canına, çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli. Bunu biraz sonra öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonlu gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim. Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat çalabiliriz. Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın. Tamam tamam ama bağırma. Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet, çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın, sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Ve gerçekten gerçek gibi, süper. Pekala, gözlerimi bitirdim. Artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Mary, bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Mary bak ne yaptı. Korkunç değil. Çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz. Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun. Pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Çünkü onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin. Yemeyeceğim. Kendin mi istemiyorsun? Tamam, biz sana yardım edelim. Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor, ağzını aç.
Ay, iğrenç. Brokoliden nefret ediyorum. Annen için iyi bir tanesini de. Bu çok kötü. Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolilerin yüzünden intikamımı alacağım. Iy, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına. Yüzün artık çilekli. Ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim. Gerçekten. Belki de bizi de onu atarsın içine.
I said get out!
Hayır. Daha iyisi onu kendim yerim. İşte burada. Tek yapmamız gereken şey beklemek. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir sakız makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, zak makinesine sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? Tabii ya, onu kırabilirim. Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman buna ne diyeceksiniz? Al sana. Elveda makine. Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Susie'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor.
Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça. Her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına, sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim, makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zaka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak. Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sakız. Kızlar, herkesin sakızı vardı ama neden kimse balon şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak, Zak gidiyor. Tut onu. Zak, hayır nereye, dur. Yardım edin. Ay. Aa! Evet, çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. 5 dakika uçuş iyiydi. Zak, çok komiksin. Çengeli yine ama neyimize? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben olayım bari. Kontrol edelim.
Okay, here we go.
Bakalım. Vay canına. Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. Hepsini bir kere de almak istiyorum.
Lezzetli. Harika. Pekala Zak, şimdi sen olacaksın. Evet, topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle'la onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim. Kahretsin, üzerime döküldü. Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydın. Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata boyu olacak. Evet, çocuk gibi ya. Belki de bir kedi gibi. Bu hiç komik değil. Hadi ama çok sıkıcısınız. Ben iyisi waffle yerim. Peki ben ne yapacağım? Eğer topu dilersem Fanta üzerime dökülür. Sanırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda. Hey, siz neden ayağa kalktınız? Oturun, uzak durun. Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya, bir fikrim var. 1, 2, 3. Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan ve ıslak. Bir dahaki sefere aç gözlü olmayacaksın.
Evet, uzatmayalım. İş başına. Emma ve Kate ne olacağını bekliyorlar. Çilek ve acı biber mi? Kate, hiç şanslı değilsin. Ama Emma bir dakika bile beklemiyor ve çikolata kaplı çileği deniyor. Düşündüğünüz gibi leziz bir tat. Tamam be, kıskanmanın bir anlamı yok değil mi Kate? Bunun da bir çilek olduğunu düşüneyim bari. Sadece biraz acı. Korkmuyorum. Hadi bibercik, tam çikolata şelalesinin içine. Neyse, çikolata her şeyin tadını güzelleştirir. Öyle de kötü değil. Ya da... Kurtarın beni! Ne olursa olsun, bitsin boğazımdaki ateş. Evet, hareketlerim bak bir. Her şeyi anlıyorum ama bu fazla yani. Galiba üzerinde bayağı çikolata var. Paylaşır mısın? Evet, böyle daha güzel.
Tamam ya, kızma. Bu kez Emma şanssız. Limon. Brrr. Kate'de ise Oreo var.
Wow. Yes.
Of, şunları çikolataya yemek müthiş olacak. Emma gözü yaşlı halde nasıl olacağını hayal etti. Çok ekşi. Hiçbir şey yapamıyorum. Üstesinden gelmeliyim. Ama Emma hiç de salak değil. Bakın ne yaptı.
Wow!
Gerçek bir sihir. Ne bu böyle ışıltılı bir güzellik? Mucize gibi.
Yum!
Kate hızlıca Oreo'sunu bir şelaleye batırıyor. Şimdilik bilmiyoruz. Göründüğü kadar güzel olacak mı? Umarız. Kate hızlıca birini bitiriyor. Galiba her şey yolunda. Ama ikincisinde anlaşıldı. Bu hiç leziz değil ve çok ekşi. Donat ve brokoli. İşte böyle bir fark, sıkıcı olmasın diye. Emma yine acı çekiyor.
Mmm.
Ama Kate'in arkadaşını fark etmeye bile zamanı yok. Çünkü elinde böyle bir güzellik var. Ama kurnaz Emma ne yapacağını biliyor. Brokoli mi? Tamam. Çok da iyi bir şeye benzemiyor ama bakalım. Çok leziz.
Mmm.
Süper. Hiçbir zaman sanmazdım böyle olacağını. Tatmak ister misin? İlginç bir tat. Değişelim mi? Harika. Kesin seveceksin. Evet, biraz daha çok çikolata ve tadına bayılacaksın. Evet, yakalandın. Çok salaksın ya. Gerçekten şunun güzel olacağını düşündün mü? Kate, seni izlemek bir zevk. Ben donatımı tadayım. Hiç kimse bunun leziz olduğunu söyleyemez, değil mi? Evet, geriye vermem, bekleme bile.
Wow. Yes.
Hop.
Oh.
Marmelat ve yumurta. Anladınız bu kez kim şanssız. Belki Emma yine bu sorunu çözebilecek. O marmelat gözler korkunç bir şeye benziyor. Ama çok leziz. Kate sonunda güzel bir şeyler kazandı. Ve Emma elinden kesin alamaz. Tadını çıkarıyor. Ama Emma üzüldü. Yumurta mı? Üf ya. Bakalım nasıl yiyecek. Ve çikolatayla kaplı, iğrenç. Evet, leziz olmadığı yüzünden belli.
Bleh.
Vay be, şuna bakın. Hepsini yedi ve kusmadı bile. Belki gerçekten çok acıkmış.
Wow.
Vay be, bu turda patates kızartması ve ilginç bir süper şeker. Patates tabi leziz de ama çikolatayla değil. Bakalım. Güzel olmuş. Ama hiç ısıramıyor. Dikkatli ol Emma, dişsiz kalma. Ups, abarttı. Kate'in tam alnına isabet etti. Dikkatli olur musun? Şimdi Kate'in kaşları ilginç bir şekil aldı. O. Ama bu gerçekten komik ve tuhaf. Tamam ya, şimdi onu düşünemem. Patates mi? Dürüstçe söylesem hiç istemiyorum. Ama yapmalıyım. Vay be, tadı güzelmiş.
Mmm.
Böyle leziz olduğunu düşünemezdim bile. Harika.
Yeah.
Böyle bir müthiş tadı iyice denemek lazım. Yemekse yemek, değil mi? Hey, yine patates getirin.
Of, bu koku nereden böyle?
Bleh.
Ya bu Kate'in tabağından geliyor.
Oh.
Kötüymüş. Şanssız kız.
Oh.
Emma'da ise marshmallow. Muhteşem. Yeni bir fikri var. Böyle daha lezzetli olacak. Ne kadar çikolata şimdi içebilecek anlıyor musunuz? Kakaolu sütten bile leziz. Çikolata cenneti. Emma güzel güzel çikolatasını içerken Kate de bir şeyler düşünüyor.
Aha.
Evet, peynirin kokusu berbat olsa da üstesinden gelmeli. Burun tıkaçları. Marshmallow işine yarar.
Huh?
Şimdi hiçbir korku onu korkutamaz. Peynirse peynir. Sadece daha fazla çikolata kaplamalı ve tam kıvamında olacak. Evet, biraz garip ama çikolata çok tatlı. O yüzden yiyebiliyor. Emma'nın haydutluğu olmasaydı her şey iyi gidiyordu.
Mm.
Ama hayır. Ve sonuçta Kate yine acı çekti.
Aha.
Biz de bekliyoruz.
Yes!
Vay be! Uzun bir sakız ve sosisli poğaça. Anlaşıldı kim sevinecek, kimse hayır.
Ah.
Sakızın kendisi piyangoda kazanmak gibi bir şey. Üstüne de çikolata. Aman tanrım. Acaba balon yapsam nasıl olacak? Çikolatalı mı, sade mi? Emma'nın gözlerine bir bakın. Çok ama çok kıskanıyor zavallı. Evet, balon gerçekten çikolatalı oldu.
Wow!
Hem de kocaman.
Yes.
Müthiş görünüyor.
Wow!
Ama Kate, ısırmadan önce iyice düşün.
Boom! İşte bu bir mega çikolata patlayışı. Ama öyle komik oldu ki Kate yine yapabilir bunu. Emma bile daha kıskanmıyor ve gülüyor. Şöyle söyleyeyim, bunu hayal etmemiştim. Ketçap tam yerinde ama çikolata... Tamam be, kurallar öyleyse ne yapalım? Nasıl iğrenç olduğunu şimdiden anlıyorum. Of ya, zor bitirdim. Ve yine aynı. Birine iyi, diğerine çok da değil. Sushi, balıkla çikolata hiçbir zaman iyi bir fikir olamaz. Kim böyle bir şey sever ki? Kate kesinlikle sevmez. Ama dürüstçe kuralları ihlal etmiyor ve sushi ve çikolata yiyor. Berbat görünüyor. Tadı da öyle.
Hmm.
Daha fazlasını Emma kendi nachosundan bekliyor. Şimdilik her şey iyi gidiyor. Ama sonra ne olacak? Oh, süper. Emma sevdi. Öyle sevindi ki tüm çikolata oldu. Evet, cips bitti. Sadece anı kaldı. Ama Emma kaybetmeyi sevmiyor ve şimdi yine planı var. İşte büyüklük. Tam isabet.
Oh. Wow.
Hadi çikolataya doğru. Ama Emma çok yavaş. Daha çok çikolata istiyor. Ve sonunda Kate duramıyor. Gerçek bir savaş başlıyor. Emma, elinde güzel bir şey varsa tetikte olmalısın. Kim daha hızlı? Hız her şeyi çözüyor şu an. Kocaman cips geldiği gibi çabuk bitti. Tamamdır. Kate'e bakın, çok mutlu.
Yes.
Ama Emma hiç değil.
No.
Evet, Kate'de çok şirin minnoş kaşıklar var.
Oh.
Çikolatayı yemek çok kolay olacak.
Ama Emma finale doğru iğrenç bir şey aldı. Bir su yaratığı.
Mm.
Çikolatalı ahtapotlar çok şirinler ama galiba leziz değiller. Emma aferin. Cesurca öne gidiyorsun. İğrenç olduğunu belli etmemek istiyor.
Ooh.
Ama yüz mimiklerinden anlaşıyor. Kandırma, iğrenç bir karışım olduğu belli. Nasıl küçücük bir kaşıklar ama çok tatlılar. Hop, şimdi güzel bir şey yiyeceğim. Emma bu çok rahat. Sana kalmadı ya, üzüldüm. Biraz daha çok dökülsün, bir dolu kaşık olsun. Bu arada bu kaşıkları yiyebilirim. Şimdi müthiş bir tadı olacak. Oh, garip. Bu ne? Ağzıma nasıl düştü be? Be, yine sen.
Aww.
Yeter artık. Dursana ya.
Mm-mm.
Yok artık. Senin o. Kendin ye. Gıcık.